Herkese selamünaleyküm. Trabzon'dan ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yağmurlu bir güne uyandık bugün. Şu anda çok şiddetli yağmur yağmasa da ince ve sık şekilde yağıyor. Ama yarım saate gitmez şiddetini arttıracak belli. Geliyor dağdan aşağı, sesini bile duyabiliyorum böyle şakır şakır sesini. Bugün yine çiftlik işleri, aynı zamanda süt dağıtımımız var. Yeni evimize gideceğiz. Orada birkaç işim var. Karton kutu bulmam lazım. 5-6 gün sonra taşınacağız. Paketlenmesi gereken eşyalar var. Çoğunu paketledi Burcu da karton yetmiyor. Dün gece 12'ye kadar ablam da yardım etti. Erik çekirdeği çıkardım. Burada 10 kilo kadar bir erik var. Bunu yapamayacağız çünkü buzluğumuzda yer kalmadı. Koca derin dondurucu erik dolu yani. Şimdi anneme doğru ilerliyorum. İneklerin işini hallettik arkadaşlar. Ben de abime yardım ettim çabucak. Abim kahvaltı yapmamış. Dedim bir an önce inekleri halledelim. Öyle işimizi bitirelim. Abim şimdi kahvaltı yapmaya gitti. Ben de makineyi yıkıyordum. Öyle videoya giriş yapayım dedim. Bugün süt dağıtımımız var. Fakat çok da fazla süt siparişi yok. Artık olduğu kadar gideceğiz. Sütümüzü dağıtacağız. Buzağlarımıza, tosunlarımıza yine yonca takviyesi yaptım. Bunları bundan sonra güzel bakacağız arkadaşlar. Yani şundan itibaren öteye doğru besilik 5 tane hayvanımız var. Fındık kurdunu biliyorsunuz. Besi, o da besi de. İnek yapmayacağım onu. 5 tane hayvan. Şu anda yaşı gereği en çok şaşkın tavlanmaya başladı. Çünkü içlerinde en büyük şaşkındır. Artık et tutsun yani. Değil mi oğlum? Değil mi karpuz?
<laughs> Yani küçücük bir hayvan arkadaşlar. Ama yerli hayvanı. Bunun eti çok güzeldir. Karpuz gibidir bunun eti. Aslında çok güzel bir kurbanlık. Hani bunu kurbana saklasan bile çok fazla büyük olmayacağı için tam ideal. Bu, işte bu veya bu. Bunlar çok güzel kurbanlık olur. Tabii bakalım, Allah'tan hayırlısı. Bu da güzel arkadaşlar. Tosuncuk. Tabii boylu, poslu, kemikli. Bu da aynı. Bunları güzelce dolduracağız artık. Her biri birer tane hüsnü olacak artık bunların. Tamam, buzağılık, muzağılık devri dönemi bitti. Bundan sonra tosunluk devri başlayacak. Buzağları yedirdim. <laughs> Bunu gördün mü? Hüsnü geliyor aklıma. Gel. Dur, dur oğlum, hep yaladı beni. Dur, dur. Gel. Hüsnü'nün oğlu. Zühtü'nün kardeşi. Hüsnü'nün oğlu, Zühtü'nün kardeşi. Gidiyoruz hadi. Çiftlikte işimiz bitti. Makineyi yıkayıp çıkacağım şimdi arkadaşlar. Eve gidip üstümü değişeceğim. Sonra buraya gelip sütleri alacağım. Öyle dağıtıma gideceğiz. Son olarak tavukları da çıkaralım. Gelin bakayım. Ay, gözüme girecek diye. Bakın. Fındıklar dökülmeye başladılar. Görüyor musunuz? 3-5 gün sonra her yer fındık dolacak. Yerler. Hatta bir tane bir şov yapayım sizlere. Şöyle bir tane silkeleyeyim hadi. Gördünüz mü?
<laughs> Toplanacak arkadaşlar. Daha durun. Ne günler bekliyor bizi, ne günler. Sizleri de yani aynı zamanda. Diyeceksiniz artık bitse şu fındık da normale dönsek. Babam arayayım da teleferiği göndersin aşağıya. Sütleri aldım, dağıtıma gidiyoruz arkadaşlar. Bugün öyle çok tatlı bir süt satışımız yok. Tabii her gün aynı olacak diye bir kanun da yok. Önemli olan müşterinin talebini geri çevirmemek. Şimdi benim az sütüm var diye bugün dağıtıma çıkmasam müşteri kaybına uğrayacağız. Gidip başka yerden alacak müşterimiz. Şu anda ne kadar? Yani 45 litre civarlarında süt var arabada. Ama yakın mesafe. Trabzon'a yani gitmeyeceğiz. Akçaabat'a dağıtacağız. Çok bir mesafe yol kat etmeyeceğiz. Süt dağıtımımızı yapalım. Sonra çiftliğe gideceğiz. Tabii bugün en önemlisi koli de bakmam lazım. Yani aha geldi taşınma zamanı. Paketlenmemiş eşyalarımız var. Onları paketlememiz lazım. Bu akşam da ona çalışırız herhalde. Her akşam bir mesaimiz var. Dün gece erik doğruyorduk. Sağ olsun ablam da geldi, yardımcı oldu bize. Ben o kadar tahmin etmiyordum. Bayağı bir erik dilimledik, çekirdeğini çıkardık. Bugün de eşyaları toplarız. Gösteririm size muhtemelen. Bu videoda olmazsa bile diğerinde gösteririm. Şu yoğunluğu bir atlatabilsek, taşınma süreci, fındık toplama süreci, hayvanların bakımı, beslenmesi, yani hepsi bir araya geliyor. Bunları bir atlatsak kafamda çok güzel video içerikleri var. Bunlardan, bu içeriklerden sizlere bahsedeceğim farklı bir videoda. Çok sürükleyici ve akıcı içerikler düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz açıkladığım zaman. Neyse şimdi şu öncelikle sütlerimizi bir dağıtalım. Hepsine sıra gelecek. Siz yeter ki takipte kalın. Her şey çok güzel olacak.
Son sütümüzü de verdik arkadaşlar. Şu anda üniversitedeyim. Eski adıyla Fatih Eğitim. Yeni adıyla Trabzon Üniversitesi. Yanlış söylemiyorumdur umarım. Dekana süt verdim de. <laughs> Şaka yapıyorum şimdi. Dekan üzerimizde. Sen kimsin hayırdır diye. Burada bir memur abimiz var. Miraç Durmuş. Onun arkadaşına süt getirdim. Sağ olsun Miraç abi. Öyle yardımcı oluyor bana. Üniversiteden memur arkadaşlar süt alıyorlar benden. Son olarak da verdim. Öğrenci işlerine bıraktık. Şimdi koli bakmaya gidiyoruz. Hemen şurada marketçi bir abimiz var. Eskiden süt veriyordum ona. Dedim abi koliye ihtiyacım var. Gel dedi. Bakarız bir şekilde hallederiz dedi. Sağ olsun. Yani koli bulmakla mesele arkadaşlar. Kolay değil. Koli almaya gideceğiz. Burcu'ya verelim. Bu sefer de koli almadan gidersem çarşı karışır. Evet şöyle bakalım. Karton kutuları aldık. Sağ olsun Şener abi işimi halletti arkadaşlar. Adamcağız depoya girdi. Yeni ürünler bile boşalttı kolisini bana vermek için. Allah razı olsun. Yani her zaman şunu derim ve bunu bilirim ki yani bu hayatta para biriktirmeyin, dost biriktirin, arkadaş biriktirin, güzel insanlar biriktirin. Sizleri yalnız bırakmayacak dostlar biriktirin. Boş verin yani. Gidiyoruz. Bakalım bu karton kutular Burcu'yu tatmin edecek mi artık? Etmezse. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Dolmuşçuluk da yapıyorum arkadaşlar. Bakın yolda adam bırakmıyorum.
Tabii yolda adam bırakmaz arkadaş.
Nasıl hemen kornayı bastım sana, gel gel ettim sana.
Tabii kavşakta gördün beni, yoksa yolda görsen almazsın beni.
Niye? Yolda gördüm da seni. Nerede göreceğim?
Kavşakta gördüm beni.
Ha, kavşakta gördüm diye aldım seni öyle.
Evet.
Çılgın pompacı Yaşar abi.
Evet.
Yaşar abi kaç yaşına geldin hala daha çalışıyorsun yani.
50'yi devirdim.
Ve Yaşar abinin bir tane çocuğu var. Ya biz ne yapalım?
Senin yok mu çocuğun?
Bizde çok çocuk var. O yüzden çok çalışıyoruz.
Allah versin, Allah versin. Bir şey olmaz. Oh.
Samet.
Eve geldim arkadaşlar. Burcu'yu aradım, çocukları yolla kartonları taşısınlar diye.
Bu ne? Kompleks aldı. Ha?
Koflenks almadım kızım.
Hayır, çikolata aldım ben. Ha?
He?
Çikolata aldım.
Çikolata var evde, ben vereceğim size.
Hayır, kompleks de al. Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum kızım.
Yapıyorsun.
Koflenks demedin ki sen bana.
Dedim ya.
Ben anlamadım demek ki kızım.
Demiştim ya. Demiştim ya.
Ama anlamadım demek ki. Vay, gel, gel bakayım, gel. Oh, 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 oh. Ey maşallah, maşallah.
Bunlar ne?
<laughs>
Bunlar ne?
Onlar eve taşınacak. Bana yardım eder misiniz? He?
Bir gün bir yere gidelim. Baba yine
Hadi karton.
Annem burası da ne?
çarşıya gidelim mi?
Hı.
Yine çarşıya gidelim mi?
Annem.
Bugün.
Bugün gidemeyiz Zeynep. Hadi kartonları taşıyalım da yemek yiyeceğiz.
Annem. Şunlar ne? Ne yemeği var?
Kuzey hepsini alamazsın oğlum, teker teker al. Heh, hepsini diz. <laughs> Hepsini diz oraya, en üsttekini aldı gidiyor. Elemanlar bayağı güçlü.
Baba geçin.
Kartonları taşıdık buraya. Bu akşam paketleme işi var. Eşyalarımızı. Yani bayağı bir paketlenmiş eşyamız var. Yetmemişti karton, poşet falan. O yüzden aldık bunları. Çocukları uyuttuktan sonra artık neyimiz var neyimiz yok içine dolduracağız. Kıyafetlerimiz falan filan. Yetmezse karton kutular tekrardan alacağız. Bu taşınma serüvenini de böylelikle atlatacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani Allah şu sürekli taşınan memurlar var ya, onlara kolaylıklar versin. Çok zor ya. Hani vardır ki vatandaş 2 yıl bir yerde, bir ilde, 2 yıl başka bir yerde, 2 yıl başka bir yerde. Sürekli taşınma tantanası. Zor işler yani. Yemek yiyordum arkadaşlar. Telefonum çaldı. Besicilikle uğraşan bir arkadaşım var. O aradı beni. Dedi tosunlarımı satıyorum, alır mısın? Önümüzdeki sene, yani önümüzdeki kurban bayramı kurban oluyorlar dedi. Ben de hayırdır neden satıyorsun diye sordum. Morali bozuktu biraz. Et fiyatları aşağı gelmiş. Sadece kurbanlık değil, besili hayvan da satıyordu. Kasaba da veriyordu. Hayvanları da güzeldir.
Artık yapmayacağım dedi. En son 105 hatta 110'lara kadar duydum ben kesildiğini büyük tosunları. Şu anda 80 liralara kadar düşürülmüş et fiyatları. Bu da moralini bozdu arkadaşımın haliyle. Artık yapmayacağım. Satıyorum dedi. Ben de alamayacağımı söyledim. Yani şu anda benim de ne olacağım belli değil. Öyle gidiyoruz. Deli cesaretiyle diyelim. Tabii ki de çok üzüldüm bu duruma. Ama şöyle bir soru işareti uyandı aklımda. <clears throat> Acaba et fiyatları düştüğüne göre yem fiyatları da düşecek mi? Ben yemimi günlük alıyorum ve herhangi bir düşüş yok. 320-325 lira 50 kiloluk besi yemi veya süt yemi neyse ki 17-18 protein, daha yüksek proteinli yemler 350, 360, 370, illa da en kalitelisini alayım derseniz 400'e kadar gider bu iş. Yani hemen aklıma bu geldi. Et fiyatları düştüyse yem fiyatları da muhtemelen düşecektir ki bu denge sağlansın. Hemen Selahattin abiyi arayayım dedim ama arayamadım. Telefondan numarası silinmiş. Hani aktarma yaptım ya, bana gelen telefonla eski telefonumu aktaramamıştım daha doğrusu tam olarak. O ara silinmiş Selahattin abinin numarası. Soracaktım yani 80 lira doğru mu diye. Hani benim bildiğim 80-85 liraya inek eti kesiliyordu yani benim en son sorduğum Selahattin abiye. Şu anda tosun büyük hayvan 80 lira. Tabii ki çok düşündürücü bir rakam. Sizin de haberiniz varsa bu durumdan yorumlara yazabilirsiniz veya Instagram'dan yazabilirsiniz bana. Ama en kısa zamanda Selahattin abiyle bir görüşme yapacağım. Nedir bu durum diye. İnşallah düşer et fiyatları. Hani ben burada şey yapmayacağım. Niye düştü? Yani bu aslında çok güzel bir haber, et fiyatının düşmesi. Ama tabii ki besi yeminin de düşmesiyle birlikte güzel bir haber olur bu. Hani maliyet çok çok düşürülse de biz de sütü eski zamandaki gibi 2,5-3 liradan satabilsem yani. Ben bir önceki yapmış olduğumda hayvancılığı 2,5-3 lira 50 kuruş 50 kuruş arttırıyordum. O da 2 senede, neredeyse 2 senede bir 1 lira arttırıyordum yani. Her yıl 50 kuruş arttırıyordum. Onu da zor bela kızıyorlardı müşteriler. Ne 50 kuruş şimdi ne zaman diye. Dediğim gibi hani maliyet düşse hani sütü 2,5 liradan versek. Kötü bir haber değil bu. İyi bir haber. İnşallah düzelecek piyasa. Tabii ki arkadaşımın bu işi bırakmasına çok çok üzüldüm. O da çok emekler vermiş, çok çabalar göstermiş bir üretici arkadaşımızdı.
Ama tabii ki herkesin kararına saygı duymamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum hayat. Sıcak. Dur, kaloriferin üstünde bırakırsan ben oradan alırım. Thank you. I love you. <laughs> Ya bunu da var ya, bunu var ya kandırmak çok kolay bu Burcu'yu. Buna iki süslü kelime hemen böyle tereyağı gibi erir gider. <laughs> Kızım açma bak, burada çekim yapıyorum. Ben buradan kısıyorum, sen oradan açıyorsun. Ben buradan kısıyorum, sen oradan açıyorsun televizyonun sesini. <laughs> Evet arkadaşlar, çiftliğe ineceğiz. Yemeğimizi yedik. Burcu makarna haşladı. Krameli makarna.
Baba, bir tane elinde o köpek bağlı mı?
Kremali. Bir gel, bir gel buraya.
O köpek.
Bir gelir misin buraya? Tamam, burada konuşmamız gerekiyor köpeğin meselesini. Gel şimdi.
O köpek bağlı mı?
Heh. Hangi köpekten bahsediyorsun yahu? Dur bakalım.
Çıkmıştı, korkmuştum ya önce. İçin.
İsmi neydi? Benim birçok köpeğim var. İsmi hangisi? Hangisini?
Bela.
Lela mı?
Bela.
Vela.
Hı hı.
He, Vela şu anda kafesinde. Hı.
Gidince açacak mısın kafasında?
Eğer sen istersen onu kafesinden çıkarabilirim ama istemezsen çıkarmam.
İstemem.
İstemez misin?
Hayır bak.
Hı.
Biraz mamanızı görünce gidebiliriz mi?
He. Söyle.
Biraz mamanızı görünce gidebiliriz. Biraz sonra mamanızı oynayınca sonra gidebiliriz mi mandalaya?
Bunu annene söylemen gerekiyor.
Mandıra.
<laughs> Aha bu da mı?
Baba hadi mandaraya gidelim.
Sen nereden çıktın? Gel bakayım. Sen ne diyorsun?
İkimiz de gideceğiz.
Ne?
İkimiz de gideceğiz.
Ama orada Vela var. Seni ısırır, ham ham yapar.
Dişleri yok ki.
Var. Sen neden ağzını silmedin?
Yok, yok, yok.
Vela'nın var dişleri ama ısırmıyor.
Neden ısırmıyor?
Çünkü o çocukları çok seviyor. Böyle yalıyor diliyle. Hı.
Baba.
Lütfen please.
Baba.
Ben şu kahvemi içeyim de arkadaşlar. Muhtemelen videoyu bir...
Baba.
Efendim, efendim.
Anne bak. Oho.
Çiftliğe gidiyoruz arkadaşlar. Zeynep'le Kuzey de bana eşlik edecek bugün. El sallayın bakalım. El sallayın. El sallayın. Aferin. Aferin, aferin. <laughs> Allah. Ya Kuzey. Gel arabaya bindireyim sizi. Gel buradan gel Zeynep. Bu taraftan. Gel Kuzey sen de gel.
Ama buraya denelim nasıl?
Gelin bakayım.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videonun içeriği belli oldu.
Nereye gidiyoruz?
Biz mi? Sence nereye gidiyoruz biz?
Manzaraya.
Neden soruyorsun please?
Manzaraya. Evet. Ben de hep öyle söylüyorum.
Ne? Neden?
Aa, tavuk çıkmış. Gördün mü? Hayır.
Yani Zeynep tekken tamam problem yok ya da Kuzey tekken problemi yok da şu anda ikisinin aynı anda çiftliğe gelmesi
Arkada bak. Gitti oraya. Evet. Göremedim.
problem.
Ben?
<laughs> Çok dikkatli olmam lazım.
Nerede? Duvar.
Yani ikisi bir yan yana gelince her tarafa gidebiliyorlar.
Bu mu duvar? Hayır, taş taş. Taş duvar. Evet.
Neyse bir çiftliğe gidelim de bu videoyu çiftlikte bitireyim.
Ben de göremedim. Hiç göremedim mi?
Sonra diğer videoya geçiş yapacağım.
Hı hı.
Ha, bu arada abim yok. Hastaneye gidiyor. Abimin dizi bayağı sıkıntılı olabilir yani.
Neden hastaneye gidiyor? Neden hastaneye gidiyor?
Çapraz bağlarında zedelenme, kopma meydana gelmiş olabilir.
Neden hastaneye gidiyor? Ve
Dizi çok kötü amcanın kızım. Ağrıyor.
yürüyemiyor mu?
Yürüyemiyor.
Ve Emre neden gitti hastaneye?
Emre de bilmiyorum neden gitti. Annesinden gitti o. Hakikaten herkes de hastaneye gidiyor. <laughs> Bir gidelim çiftliğimize. Bakalım möcüklerin durumuna. Sonra videoyu bitirelim. Yeni bir sayfa açalım. Yeni bir videoya.
Baba, neden yürüyerek gidiyor?
Efendim.
Ama
Ha, hadi hadi açın çiftliğin kapısını bakayım ya. İttirin, ittirin. O biraz sert açılır. Ha, o kadarcık gücünüz var işte. Heh. <laughs>
neden böyle kokuyor?
Herkese günaydın diye bağırın.
Arkadaşlar günaydın.
Yok, iyi akşamlar diyeceksiniz, pardon.
Akşamlar. Aa, ne yapıyor bu inek?
Akşamlar.
Bu inek ne yapıyor be?
Neden olsun?
İnek ne yapıyor?
İlerleyin biraz ileri.
Hayır. Çok korkuyorum.
Oğlum çok yedirme ineği. Karnı patlar.
<laughs> Ne şey baktı?
Çok doyar karnı. O verdiğin ona fazlaydı. Sen de diğerine ver Zeynep. Kızım sen korkmuyordun ineklerden.
Hangisini?
Ne oldu sana yavrucuğum yahu?
Hangisini?
<laughs>
Tavuk.
Onun adı tavuk değil. Gülzade.
Taka mı yapıyorsun?
Ne?
Taka mı yapıyorsun?
Ha, şaka yapmıyorum. Neden şaka yapayım ki?
Bunu yedi inekin karnı battar mı?
<laughs> Patlamaz oğlum, patlamaz.
Battar mı?
Sen şaka mı yapıyorsun?
İstiyor musun?
Şaka mı yapıyorsun?
Kızı anne yedirme. Ay, yaradı.
Yesin ama bak dilini uzatıyor.
Yaradı. Bak o ne?
Ya oğlum siz bu işi yapamazsınız yahu.
Yedirin hayvanları hadi tam.
Ben tavuklara yiyeceğim.
Bu tavukçu olacak arkadaşlar.
Tavukları istiyorum.
Ben de inektim.
İlk önce bunları bir yedirelim, ondan sonra tavuklar. Tamam mı please?
Ne?
Sonra fındık açtım.
Sonra findik fistik yiyeceğiz. Elma, armut, şeftali yiyeceğiz.
Ama bak orada kaybolurum bak orada küçük büyük inekler buluruz.
Heh. Vay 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 vay.
İpucu buluruz belki. Orada kayboluruz. Çimento oturup yemek yeriz.
İpucu mu buluruz?
Evet. Yemek kesildi mi yeriz.
Vela geliyor.
Ya şaka mı?
Şaka. <laughs> Ya babası.
Şaka mı? Ben meraktan çok korkarım.
Şaka yaptı babası.
Korku köpek bizi ısırmayan.
<laughs> Evet, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoya geçiş yapıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın de bakayım.
Hoşça kalın.
Sen de buraya gel.
Hoşça kalın.
El salla. Bir de şaka mı yapıyorsun de.
Şaka mı yapıyorsun? Şaka.